Herkese selam canlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Teşekkürler. Evet, bugün yeni günden her, hepinizi selamlıyorum. Günlerden salı, e, Perşembe günü de pasta siparişim var arkadaşlar. O yüzden hazırlandım, giyindim. Hemen malzemelerimi almaya çıkacağım. Eksiklerim var. Ee, Ümit Bey de hatta onun için geldi beni almaya. Şimdi hemen gideceğiz, alacağız. Çünkü dinlenen, e, dinlendikçe güzelleşen bir pasta. Pandispanya'dan yapacağız ve harf pasta olacak. O yüzden e, biraz uğraştırıcı biliyorsunuz. Malzemelerimizi alalım, gelelim. Sonra detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım. Evet, şöyle bir giriş yapalım. Aa, sümbüller gelmiş bak. Evet, gel bakalım. Heh.
on dakika sürüyor bu zaten pişirmesi.
Tamam o zaman. Evet, atalım bir tane. Torkunun sütü çok iyi oluyor çünkü. Güvenerek kullanıyorum. Evet, şimdi şöyle ilerleyelim. Bu e, kremaların olduğu yere, pastacı ürünlerin olduğu yere gitsek çok iyi olacak bulabilirsek. Şimdi şöyle bakıyorum. Burada kafe, çay vesaire var.
Ben bir bakabilirim istersen.
Bak istersen bir jel. Burada pasta şeyleri var. Vişne jel vesaire. Şimdi bana önce. Dur geliyorum. Aa, kuvertürler işte bak buldum. Ah evet buldum, bir saniye şöyle. Hmm, Kento'nun tatlı şefi. Bitter çikolata kuvertür. Hmm.
Evet arkadaşlar, şu anda Ebru çok mutlu. Migros'ta çok inanılmaz şeyler buldu.
Evet.
Evet Ebru Hanım, elinizdeki ne?
Nerede, <laughs> nerede olursa olsun yiyecek şeyler bulurum arkadaşlar. Gel.
Ne o elinizdeki? Neyle o?
Şu an pandemiden dolayı tabii oturacak yerler yok. Şöyle açık havada yiyelim dedik. Aslında öyle evde yiyelim dedi ama şu an daha dışarıda çok işimiz var. O yüzden
Evet, bugün çok inanılmaz bir gün olacak. Yorucu bir gün.
Şu en sondaki banka gidebilir miyim?
Canlar çekmesin haklarıyla.
Hemen tüketmek istiyoruz arkadaşlar bunu.
Hadi görüşürüz. Evet canlar, ben geldim ve pandispanyama hemen başlamak istedim.
Bize afiyet olsun.
Pandispanyalı pastalar hemen dinlenince daha lezzetli oluyor. Şimdi burada malzemelerimi harcadım ve vlogu açmak, kusura bakmayın, yeni aklıma geldi. Ama hemen sizlere neler yaptığımı söylüyorum. beş adet yumurtamın akını bir güzel çırptım. Şu an dolapta donmak üzere koydum. beş adet yumurtamın sarısını krema kıvamında çırptım. bir su bardağı şeker ile daha sonra bir çay bardağı ılık su ekledim. bir su bardağı un ve bir su bardağından bir parmak eksik un koydum. Daha sonra biraz da limon rendesi koydum arkadaşlar. Böyle hafif bir aroma vermesi için. Çırpıcıdan aldım ve tahta kaşıkla karıştırdım. Yumurtasını söndürmeden şimdi hemen ekleyeceğim. Tam da orada size yakalamış oldum. Sizi yakalamış oldum. Hemen sizlere kıvamını da göstereyim. Daha şu an akını eklemedim. Pürüzsüz ve akışkan bir kıvam. Tam da böyle olması gerekiyor. Şimdi hemen beyazını getiriyorum. Evet, dipte kalan sos ne olur arkadaşlar? Tabii ki de şöyle harika bir fondü olur. Gerçekten kendime bir mola vereyim. Şu an pandispanyamın ne yaptım? Ara katına ganajını koydum. Kremamı sıktıktan sonra ikinci katı geçireceğim. Sadece bu katta beyaz krema olacak bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu arada kusura bakmayın, pastacı kremamı yaparken çekemedim. Çünkü e, bir an önce yetiştirmek istedim. Akşam oluyor ve yarına lazım. Biliyorsunuz pandispanya dinlendiği zaman güzel. Ama ben sizin için aşağıya hem pandispanyamın hamurunu hem de pastacı kremamın tarifini vereceğim arkadaşlar. Şimdi pastacı kremamı bir kenarda soğuttum. Daha sonra bir paket şöyle krem şantimi ne yaptım? Yarım su bardağı suyla çırptım ve dondurdum. Ve dondurdum. Şimdi krem şantimin içerisine pastacı kremamı ekliyorum. Krem şantimizi ve pastacı kremamızı karıştırıyoruz. Şu an gerçekten harika ve pürüzsüz bir kıvam oldu. Size şöyle göstereyim. Ve bu bekledikten sonra daha güzel şekil alacaktır. Eğer bu haliyle yaparsam zaten verdiğim şekil dağılacaktır. O yüzden bir gün önceden kremanızı yapmanız şart arkadaşlar. Şimdi ben bunu dolaba kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, pastanın son halini sizlerle paylaşıyorum. Süslemesi annemize ait olacak. Minnak bir bebeğimizin pastası arkadaşlar bu. Ümit Bey'in kuzeni için hazırlamış olduk. Üzerinin konsepti sarı olacakmış. O yüzden süslemelerini kendisi yapmak istedi. İki katlı pandispanyalı pastamız. Ortasında beyaz çikolatalı ganaj, üzerinde pastacı kreması, üstünde de en son krem şanti ile son rötuşu atmış oldum. Saat beşte teslim olacak. Evet, gerçekten pandispanyası yumuşacık. Pastacı kreması ise aşırı lezzetli oldu. Yani bu bizce öyle. Kız kardeşim de geldi. Şimdi hatta onunla beraber hazırlık yapacağız. Beş çayı gibi vesaire zaten size bahsetmiştim geleceklerini. Şimdi pastamı dolaba kaldırayım. Geleceklerinde hazır bir şekilde olsun. Hiç bozulmasını, erimesini istemiyorum. Aşağıya bırakacağım arkadaşlar tarifimi de. Pastacı kremasını da aynı şekilde yazacağım. Evet.